Tüm dünyanın gözü Anders Behring Breivik'in davasına odaklanmışken, davayı en yakından takip edenler doğal olarak kurbanlar ve onların avukatları. Kurban avukatlarından biri, Breivik'in mahkeme salonundaki tavırlarını şöyle yorumladı.
He started to cry when there were pictures of former heroes like Richard Lionheart and people he thinks is crucified.
"Aslan Yürekli Richard gibi tarihi kahramanların resmi ekranlara yansıdığında ağlamaya başladı. Kendisinin de iyi bir Haçlı savaşçısı olduğuna inanıyor.
And he sees himself in the same way and he's one of those.
Kendisini kendi hazırladığı filmdeki figürlerden biri olarak görüyor.
And it looks like that's why to cry I think he was kind of proud of what he had done.
Ağlaması da yaptıklarından gurur duyduğunun göstergesi."
His project didn't succeed.
Bir başka avukatsa Breivik'in mahkeme salonundaki üzgün halini şu sözlerle yorumladı.
He didn't succeed to get rid of the multiculturalism. He succeeded only to put himself to trial and kill many children and young grown-ups.
"Projesi başarılı olamadı. Çok kültürlülükten kurtulamadı. Tek yaptığı kendini hapse attırmak ve onlarca masumun hayatına kıymak oldu." Tabi bir de işin kurbanlar cephesi var. Peki onlar bugün neler hissetti? Şimdi Ütoya Adası'ndaki saldırıdan kurtulmayı başaran bir kurbana kulak veriyoruz.
To me, the important thing is that there's
"Benim için önemli olan adil bir yargılama olması.
and as much of the attention about it caring for those who've lost loved ones.
Breivik'ten ziyade bu korkunç olayda sevdiklerini kaybedenlere ilgi gösterilmesi önemli. Saldırganın ilgi görmek istediği her halinden belli oluyor."
Into a perpetrator who actively desires attention.
Öte yandan bugün Breivik'in en ölümcül saldırıyı gerçekleştirdiği Ütoya Adası'nda kurbanlar bir kez daha hatırlandı.